Amerika, İran'ı 90'larda ürettiği bu uçakla vurdu. Ancak çoğu kişinin bilmediği detaylar var. B-2 Spirit savaş uçağı 1997'de Amerika envanterine girdi. 10.000 kilometreden fazla menzili var. Hayalet uçak deniliyor ancak radarlarda görünmüyor iddiası yalan. Rusların ürettiği VHF radarları onu yüzlerce kilometre öteden yakalayabilir. Sadece Rusya değil, birçok ülke bu tarz radarları üretebiliyor. 36 saati aşan İran uçuşunda pilotlar dönüşümlü olarak uyudular. Kokpit içerisinde tuvalet, atıştırmalıklar, mikrodalga ve soğutucu bulunuyor. Uçağın üzerinde yansıma önleyici bir boya bulunuyor. Bu da gündüz vakti optik görünürlüğü azaltıyor. B-2 savaş uçağı stratosfere çıkabiliyor. Bu Akıncı TİHA'nın da çıkabildiği normal bir irtifa. B-2 Spirit savaş uçağı sadece Amerika ordusunda mevcut. Ucuz bir uçak değil. Maliyeti yaklaşık 2 milyar dolara yakın. Amerika isterse B-83 adlı nükleer başlıklı bombadan dünya üzerine aynı anda 16 adet bırakabilir. Yani birçok ülke için caydırıcı bir güç konumunda bu uçak. Şu anda bu uçaktan